Seni mutlu eder.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Akif. Bugün sizlerle beraber <coughs> Döner efsanesini oynuyoruz.
En güzel tat, en güzel oyun, her lokmada bir başka yol.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Döner efsanesi hep seninle, bu dünyada zafer gönlünle.
Evet, iki gün sonra karnem doğacak. Bakalım karnem nasıl olacak? Karnem hemen karnem açıklandığında, eve geldiğinde hemen göstereceğim.
Şimdi başla, tadını çıkar, her seviyede lezzet ara.
Karnemin karnemin fotoğrafını çekip e, göstereceğim size zaten.
Bu oyunda zafer kazan, döner efsanesi ile mutlu kal.
Yani hepinize e, gelecek kandilde kutlu olsun. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar en son bir şeyler almıştık hatırladığıma göre. Doğru, bir şeyler almıştık. <laughs> Neden bir şey almıştık? O da neydi? Patates kızartması şeyi. Ha, paramız yüz doksan bir. Dün altı oyun gelmemişti. Şu an yüzde iki olsun çünkü yeni başladı. beş gün önce falan başladı. Şöyle hadi. Bu arada sesi de biraz arttırayım. Hadi. Olmuyor ki. Heh, tamam. Tamam. Hadi yap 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 yap. Hemen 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 yemem. Hadi ya, neden bu oyun böyle kastı arkadaşlar?
Zevkle.
Ben zor. Bir dakika, tamam. Okey. Abi sen, sen kötü birine benziyorsun. Sen dolandırıcısındır, sana yarım vereceğim ben. Ya bir tanesini yarım vereceğim abiye. Aha. Abimiz var. Hafız. Hafız diye abimiz çıktı. Adam normal bir tanesi. Aa, abi bir şey gram altını verdi arkadaşlar. Gram altını verdi arkadaşlar adam. Paraları sonra alırız. Arkadaşlar bilgisayardan da oynamak çok zor. Yani bilgisayarla nasıl oynuyorsunuz bilmiyorum ki. Ben, bana göre çok zor. Aha, aha Arap ablamız gelmiş. Arap ablaya ekstra şey.
Tabii ki.
Arap ablaya ekstra indirim. Arap ablaya indirim. Sen abla iki lira ver. Yok, üç lira ver. iki lira verdi, bir de gümüş verdi. Sizin gibi adam bir tane iki tane istemiyor. Patatesimiz az kaldı bu arada. Hadi abla Bir dakika var. Hadi hadi hadi. Ben şu adama yetiştiremeyeceğim. Oo, adam çok fazla verdi. Normal lavaş gerçek değil mi? Arkadaşlar burada şöyle bir şey varmış. Bu adama bunu yedirebiliyormuşuz. Aha yedi. <laughs> Arkadaşlar yedi. Karnı doydu. Karnı, karnı doydu. Aa ne diyorum ben? Ka e, bu da bu, bu da bu, bu da bu, bu da bu. Kelpis abi. Hoppala, hoppala. Oo, bu az kalmış, bu az kalmış. otuz altı saniye. otuz beş, otuz dört İstanbul'a selamlar. Zaten dört. dört, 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 dört. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu oyunun ismini bilen yoktur. Ay vardır. Herkes bu oyunun ismini biliyor. İngilizce Sıhavarma. Türkçe Döner Efsanesi. Kalkan Kıyan Klima.
Anlaştık.
Türkçe Döner Efsanesi. Hayır. Size böyle vermem gerek abi. Toplayamadı. Toplayamadı. Kaçta?
انتهى اليوم.
Of, yine yirmi ama çok fazla artı geliyor arkadaşlar.
The day
Çok fa çok az artı geliyor arkadaşlar ya. Çok az artı geliyor. Çok az artı geliyor değil mi?
is over. El día ha terminado.
Çok az artı geliyor. Artı yirmi dört arkadaşlar.
La journée est finie.
elli dört falan olacak.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Ha, iki yüz altmış iki olmuş. iki yüz altmış ikiye dükkanda ne var? Şöyle dükkana girelim. Aha, bu var. Başka hiçbir şey yok. Aa, buna dört gün kaldı.
O bir dolandırıcı dilenci. Bu hırsız para çalıyor.
Buna on dört gün kaldı.
Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Yani bunu dört gün sonra açacağız. Bundan sonra o, e, on gün daha beklememiz gerek. O zaman hadi arkadaşlar bunu satın aldım.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklık.
<laughs> Satın aldım yani. Artık alacağım hiçbir şey yoktu. Hadi altmış iki liramız var. Bu arada arkadaşlar şeyi o şeyi nereden alıyorum diye sorarsanız buradan alıyorum tabii ki.
Anlaştık.
İçli köfteyi de buradan alacağız. Oo, ablamın arabası çok fazla şey istiyor.
Yeni gelen indirimimiz de var abla sana. Abla bununla bitmiyor. Bir de bizim yedekte bir birimiz daha var. üç saniye bekle ablam. Sakın bu abla kızgın. Bu ablayı şey sanabilirsiniz. Normal sayabilirsiniz ama abla kızgın. Herkes yeni gelen şeylerimizden istiyor. İndirim.
Tabii ki.
<gasps> Kral altınlarda. Bu altınlar çok değerli bu arada. Paramızı neredeyse tamam tamam. Şu an göremiyorum ama video çekme şeyi paranın tablosunun içinde. Bak bu ablam çok üzülmüş. Sana yap lan. Ablaya var. Abla en azından bir tane istiyorsa o olsun ya, olsun. Bu abladan çok para çıkar. İki tane istiyor çünkü. Şöyle. Uyuyor. Bizim soldaki adam uyuyor. Uyuyor bizim soldaki adam. Ablam al al al. Baba baba. Oh, oh. Abi sana yetiştiremeyeceğim ki ben. Hayır. Şey eksik koydum. Eksik koydum. Bak ablam çok sinirlendi. Bogdan oluyor ablam. Ablam spora gidecek galiba. Abla hemen ben geliyorum abla. Hmm. Niye bugün herkes yeni gelen şeylerimizden istiyor? Abla tam altın ver.
Zevkle.
Yani yeni gelen şeylerimiz çok muydu? Bu hemen şey yapıyor. Bugün az müşteri şey yaptık. Arkadaşlar eğer param olursa şunu geliştireceğim. Son seviyeye falan çıkartırız. İki saniye, bir saniye bekleyin abi. Artık bak buradan çok para çıkar. Bu iki tane istiyor bu abla. Bismillah sana yok, bu abiye vereceğim işte. Tamam.
Ne istersen.
Bak abini falan yavrular yapıyor. Hayır, hayır. Abim on iki verdi. Hayır ya. Bari sıfır verseydin. Bari sıfır verseydin.
انتهى اليوم.
Bari sıfır verseydin ya.
The day.
Bari sıfır verseydin. Sıfır verseydin daha iyi. Sıfır verseydin daha iyi. Ya ya. Git çöpten.
Oğlum diğer koltukta var. Tamam. Şurada çıktı şeyi. Hayır bunu yüklemeyeceğim hocam. Demem. Hayır hayır ya. Hayır çık çık şuradan çık. Ya arkadaşlar delirtti bu oyun beni ya.
Is over.
Delirtti, gerçekten delirtti arkadaşlar.
El día ha terminado.
Sıfır verseydi adam bari.
La giornata è finita.
Bak şu adam, şu adam bizim düşmanımız.
O dia acabou.
Şu adam birlikte adam bizim düşmanımız, anladınız mı?
Der Tag ist vorbei.
Bu adamı artık vermeyeceğim.
La giornata è finita.
Bu adamdan şimdi artık vermeyeceğim. Ya en azından lavaşı beğen ya.
Gün bitti dilim katman hobiaya he.
Bir tane şuradan koymuş olabilirim ama beğen ya.
Tenza komçosa ima tendis sukliu.
Eski beğen sanki bir şeyini ya.
치치가 오와리마시다. 하루가 끝났습니다.
Bir şeyini beğensin şurada ya.
Hari telah berakhir.
Eskiden de beğenmemişti. Beğenmedi. Lanet bir kutu. Dükkanda da hiçbir şey yok. Al. Beş olmuş. Al beş olmuş. Üç tane bir şey yapmış. Arkadaşlar bu videoda bu kadarlık olsun. Çok sinirlendim. Bu videoda bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayın. Ay, iyi bakmayın kendinize. Ya yok, kendinize iyi bakın. Şimdiden görüşürüz. Abone uzun olmayın. Ne fark ederler. Zaten üç aboneyim. Hadi görüşürüz.